Evet. Ben de öyle demiştim. Şimdi İbrahim dörtte gidene kadar gelmeyeceğim oraya demiştim.
Hoş bulduk. Nasılsınız arkadaşlar? Merhaba arkadaşlar. Bunların hepsi benim kızım gibi. Merhaba çocuklar.
İyi siz?
İyidir. Kim dedi? İyidir kim dedi? Aferin. Adın ne?
Rümeysa. Rümeysa.
Aferin Rümeysa. Galatasaraylı da görüyorum. Ben Galatasaraylıyım bu arada. Çak. Nasılsın çocuklar?
Yemeklerimize başlıyoruz. Sohbet sonra.
Şaka olsun diye mi söyledin gerçekten mi? Ben Alanya Belediye Başkanıyım biliyorsunuz herhalde. Alanya halkı bana bu görevi verdi. Görevlerimden birisi de sizleri bu imkanlardan en iyi şekilde yararlandırabilmek ve bunun için sağ olsun Başkan Yardımcım Faruk Bey ve Nesrin Hocam, ee, Hüseyin Bey de burada hep beraber. Ama böyle onlar her zaman burada da ben her zaman burada değilim. Benden bir şey istiyorsunuz mu? Ya başkanım şu da olsa iyi olur dediğiniz bir şey var mı? Ben olsam isterdim. Size haftada bir gün de kurabiye ile çeşitlendireceğiz. O da Osman amcanızdan olacak. Uyar mı? İsim neydi? Sıla. Ha? Ama başkan hep masanın başına oturtuyorlar. Peki bu da senin. Bu da senin.
Mesela etkinlik yapmamız dışarıda.
Neyle birlikte? Dışarıda. Nerede mesela?
Fark etmez yani eğleneceğimiz bir ortam olsa yeter.
Mesela macera parkı planımız var.
Uyar mı? Tamam.
Alanya'nın tarihi yerleri var planımızda.
O da uyar mı? Tamam.
Teleferiğe bindireceğiz.
Peki bunlar zaten planların içinde varmış.
İl içerisinde.
Planın dışında bir şey isteyin. Bu zaten varmış. Cepte olan zaten sizin. Yani anne baba kız erkek diye çocuğunu ayırmaz, ayıramaz. Ama kız çocukları biraz daha pozitif olmalıdır ayrımcılık yönünden diye düşünenlerdenim. Yani bilmiyorum ya. Ben çok hoşuma gitti bugün akşam. Nerede benim arkadaşlarım? Sizlerle beraber olmaktan çok mutlu oldum çocuklar.
Şimdi belki heyecanla benden bir şey talep edemediniz, bir şey isteyemediniz. Ama ben geleceğim, tekrar geleceğim. O geldiğimde de hakikaten kalbinizde, gönlünüzde olan bir şey olursa onları da talep edin. Elimden geldiğince de ben sizlere destek olayım istiyorum. Anlaştık mı? Tamam mı? Tamam. Şimdi belediye başkanı olacak olanı bulduk. Tıp fakültesi isteyen var mı? Ne güzel. Ben olsam meslek liselerine tercih ederdim. Var zaten içinizde epey var değil mi hocam?
Var.
Epey var. Çünkü günümüzün ihtiyaçları bu yönde. dört yıl bir beş yıl üniversite süreci oluyor. Üniversiteye gittiğinizde meslek liselerinden direkt hayata atılabiliyorsunuz. Bu da sizler için avantaj olacağını düşünüyorum. Ayrıca sizleri de evden ayrılıp buraya gelip annenizin, babanızın o sıcak yuvasından ayrılma cesaretini gösterip burada okuma cesaretini gösterdiğiniz için de ayrıca hepinizi tebrik ediyorum. Bunda kaçınız bu şekilde bilmiyorum ama çok büyük kısmınız bu şekilde. Bu yönden de hepinizi tebrik ediyorum. Teşekkür ederim çocuklar. Çak. Aferin başkan.